Çılgın'dan herkese selamlar arkadaşlar. Ben Uğur Namı Diğer Oyun Çılgını ve bugün sizlerle birlikte nasıl arka plan resim yapabileceğinizi göstereceğim. İlk önce tarayıcımızı açıyoruz ve buraya Pixlr Express var. Ona giriyoruz arkadaşlar ve ilkine basıyoruz. Bu açılıncaya kadar biz sade wallpaper'lara bakalım. Arkadaşlar hemen buraya sade duvar kağıtları var. Oraya giriyoruz. Hemen şöyle bir bakalım. Açtık. İşte bayağı güzel şeyler var arkadaşlar. İstediğinizi seçebilirsiniz ama yazınızı görmesi için yani biraz boşlukta olan bir şey aramanızı tavsiye ediyorum ben. Mesela şunun gibi arkadaşlar böyle. Diyelim ben mesela bunu beğendim arkadaşlar. Hemen buradan buraya sağ tık yapıp resmi farklı kaydet diyorum ve istediğimiz yere kaydediyoruz arkadaşlar. Ve hemen Pixlr'ımıza bir giriş yapalım. Pixlr'ı hemen böyle browse diyoruz baştaki ve resmimizi seçiyoruz arkadaşlar. Ve buradan seçtikten sonra en sondaki type yazan var. Oraya basıyoruz ve novel, ya siz burada istediğinizi seçebilirsiniz. Ben novelty diyorum. Ve buraya arkadaşlar istediğinizi yazıyorsunuz. Ben oyun ve oyun çılgını yazdım ben arkadaşlar. Evet, sonra kaydediyoruz arkadaşlar bunu. Apply diyoruz. Yani bu böyle oldu. Arkadaşlar yanlarda sticker, borders, overlay effect falan var arkadaşlar. Orayı da istediğiniz gibi yapabilirsiniz. İşte sticker'ı biliyorsunuzdur. Borders işte çerçeve. Overlay şu an bilmiyorum, efektle işte efektler arkadaşlar. İşte siyah beyaz yapabilirsiniz. Rengi açık yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu bölümlükte bu kadardı. Sonra işte yukarıdaki save'e basarak kaydediyorsunuz arkadaşlar. İşte böyle. İşte buraya kaydedelim. Evet diyoruz. Evet arkadaşlar, işte şimdi bu bölümlük bu kadardı. Like atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki video görüşünceye dek hoşça kalın.